E, tabii e, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin piyasada olması e, çok çok önemli. Çünkü bir e, stok müessese kurumunun olması olması gerekir. Bunu da Toprak Mahsulleri Ofisi üstlendi. E, şu anda Toprak Mahsulleri Ofisi e, Giresun'da fındık alımına baş, e, başladı. E, tabii e, ilk gün olması itibariyle biraz e, tabii hareketli e, geçmedi. Çünkü çok üreticimiz fındığını yağışlardan dolayı toplayamadı, kurta, kurutamadılar. Tabii önümüzdeki haftadan itibaren bir yoğunluk, e, bir hareketlilik olacağını düşünüyoruz Toprak Mahsulleri Ofisi'ne. E, piyasaya, serbest piyasaya baktığımızda e, kırk beş lira bandında da Giresun kalite fındığı al, al, alıyorlar e, es, esnaf. Tabii bu Toprak Mahsulleri Ofisi ile mesela e, Toprak Mahsulleri Ofisi randıman yaptığında elli dört elli beş gram fındıklar elli beş liranın üzerine e, de bir rakama e, tekabül ediyor. Bu da piyasayla on lira civarında bir e, farkın e, söz konusu olduğunu görüyoruz. Tabii e, randıman düşerse bu yedi sekiz bandına kadar, kadar gelebilir ama e, biz üreticilerden e, tonda yedi sekiz bin lira az bir para değil. E, Toprak Mahsulleri Ofisi'ni tercih etmelerini istiyoruz. Fındığına emanet vermemelerini istiyoruz. E, erkenden randevu oluşturup e, fındığını hasat etme durumuna göre e, randevu oluşturarak Toprak Mahsulleri Ofisi'ne fındığını teslim ederse daha karlı, daha kazançlı çıkacağına inanıyoruz.
T M O ile tüccarların arasında çok fark olduğu için T M O'yu tercih ettim. T M O'da da fındık bu sene çok güzel randımanlı. Onun için tüccar, şey, T M O'yu tercih ettim. Şu anda altı yüz kilo teslim ettim ama biraz daha fındığım var, onu bir dahakine vereceğim.